Kaça bırakıyorsun arabayı?
Kardeşim ben bunu sekiz yüze koydum ama bir enayi çıkarsa diye. Bunun ederi altı yüz. Hatta o kadar bile etmez. Be üç kaç ne kadar var sende? Çizik var tabii ya. Araba bildiğin faça atmış kendine. Şimdi arabanın içine mangal yapıldı. Nargile içildi. Bir kere Tarkan dinleyerek kayınçomu dövdüm. Ben sekiz işte çalışıyorum arabanın masrafı için. Sen ne iş yapıyorsun? Yok sen sen bu arabaya bakamazsın, yok. Her gün masraf. Dini bayramlarda bazen masraf yapmıyor, o kadar. Lastikler orijinal değil. Hepsi ayrı marka. Çıkmacıdan aldım ben lastikleri. İkisi kış lastiği. Bir tane normal lastik. Sağdaki lastiği ben de çözemedim. Ne lastiği olabilir acaba o ya? Bu araba duygusal bir araba. Duygusal araba sever misin? Farları açıyorsun, silecekler çalışıyor. Emniyet kemeri yok. Ben benim kemerlerden emniyet kemeri yaptım. Yani bok gibi araba. Valla on bin kilometrede o da yersen. Sanayide usta var, sıfırlatıyorum. Ya normalde üç yüz yirmi binde. O da sıfırlatmadan önce. Ee, toplam. Valla bir sekiz yüz bin kilometresi var. O da ben almadan önce. O toplasan. Valla bir buçuk milyon kilometresi var. Hiç bakmamışlar arabaya ya. İnsan bir sıfırlatır değil mi? Ben her hafta sıfırlatıyorum. Araba on binde yani. Sen gel bir arabayı gör. Zaten almazsın.